Evet, bir pazartesi sabahı beşte uyandım. altıyı çeyrek geçe çıkmam gerekirken altıyı on sekiz geçe çıktığım için felaket bir trafiğe yakalandım ama Beylikdüzü Ümraniye yolculuğum birazdan lan E D S'ye yakalandık kamerayla, iyi mi? Yani pazartesi günü insanlar beşte kalkmamalı arkadaşlar. Tabi bu kadar erken saatte yola çıkınca da erken varıyoruz. Direkt ofise geçmek yerine arabada oturmayı tercih ediyorum. kırk, kırk beş, elli neyse o yaşlarıma geldiğimde de sabahın beşinde altısında kalkıp bir ofise gelip orada bilgisayar başında çalışıp akşam eve gelip yemek yiyip o yorgunlukla yatıp uyumak ve kendime vakit ayıramamak istemiyorum. Daha gencim ve bu hayatı bir an önce değiştirip bambaşka şeyler yapacağım. Ee, bu da onun başlangıcı. Şu an dönüş yolundayım. Başımıza bugün neler geldi neler. Yani ben diyeyim, yani sabah güne ne kadar kötü başladıysam gün içerisinde o kadar ee, bir saniye. E D S M D S var biliyor musunuz? Kamerayı sigara sanarlar. Neyse yani sabah çok kötü başlayıp sonra bir iki saat sonra mükemmel bir haber aldım. Böyle günüm güzelleşti saat dokuz buçuk civarlarında. Öğleden sonra bir mail geldi. Ama öyle böyle bir mail değil arkadaşlar. Ben normalde bu arada sadece pazartesi günleri ofise geliyorum. Kameralar inşallah çekmiyordur ya. Neyse. Ben sadece normalde pazartesi günleri işe geliyorum. E, dört gün evden çalışıyordum. Ama e, bayağıdır da bir dedikodu dönüyordu. Komple ofise döneceğiz vesaire diye. Hani ama iki gün geliriz, üç gün geliriz de pazartesi, salı, çarşamba, perşembe olarak bir revize geldi. Bu bir de aralığa kadar, daha doğrusu ocağa kadar. iki Ocak'tan sonra da beş gün. Burada kapatıyorum. Öyle bir sinir. Dünü bir şekilde atlattık. Bugün evden çalışıyorum. Şöyle bir ortam. Kahvaltı yapacağım şimdi, saat on buçuk oldu. Sonra bir sakallarımı keserim. Sakallarım uzamış. on iki gibi de bir spora gideriz. Yolumuzu buluruz. Bu hayatı değiştireceğiz. Bir kıymalı yumurta yapacağım kendime şimdi. Şöyle bir şey hazırladım. Dayanamadım, içine biraz sucuk da attım bu arada. Burada biraz semizotu ve maydanoz var. Sucuk attığım için semizotu ağız kokusunu alır. Bunu da herkes bilmez bu arada. Son dönemlerin de en lezzetsiz domatesi.
Niye böyle bilmiyorum. Bir de yumurta dediğin böyle olur. Biraz cıvık. Buralara bir şeyler daha. Biraz da bundan. Spor öncesi karbonhidrat. Sabah sabah pilav yemeyelim diye sade. Şu mudur? Allah.
Sayıda omuz addüksiyonu.
Şu ekip çok sağlam ya. Evet, Kerem'im aldı beni. Kerem'im Rusya'ya gidiyor. Saçları da kestirmiş tabii. Nereye gidiyor?
Moskova.
Moskova gece hayatı videosu gelir mi?
Her türlü.
Kerem bu arada mimar. Onu söylemeyi unutmuş olabilirim. Bir buçuk yıllık bir
Proje.
proje için Moskova'ya gidiyor. Biz de onu uğurluyoruz bugün. Dediğim gibi mangal yapacağız. Kerem, senin uçağın kaçta şimdi?
Benim altı e, yok dört kırk beş.
Gece.
Öyle.
P M A M P M.
P M.
Lan şu camı sil, camı ya. <laughs> Tekin'im gut olmuş, o yüzden yürüyemiyor.
Cam yok.
Engelli gibiyim lan hakikaten bu arada, gerçekten çok, çok kötü bir şey. Sabah koz yatağında topal topal metroya giriyorum. Millet yanımdan vızır vızır geçiyor. Yani çok üzüldüm ya. Allah kimseyi şey yapmasın.
Orayı da sil canım. Kırma. Zaten kırık. Geçen tır vurmuş. Biri siyah, biri gri o yüzden.
Kulağımı kestiler Erdo.
Ya yeni yıkattım, adam su vurma dedi ya. <laughs> Film cam yaptırdım ya. Adam iki gün su vurma dedi ya.
P P F kaplıyor.
Allah senin cezanı vermesin ya.
Doldu mu la bu?
Abi biz el birliğiyle toplanıp seni İrlanda'ya göndermek zorunda mıyız amına?
Evet.
Kendi paranla git amına koyayım sen.
Neyse, onlar işin şakası.
Çok boy farkı olmasın.
İyi bir mesleğimde proje müdürü olup Rusya'ya güzel izler bırakmak.
Bayağıdır görmüyordum zaten seni, arada bir görüşüyorduk. <laughs> Çok bir şey de fark etmez hayatımda.
Evet.
Yılbaşında e, Kerem'im Rusya'dayken biz de yılbaşına, yeni yıla girmeyi planlıyoruz.
Abi şimdi durup
Evet.
Bu ekip.
dururken Kolombiya mont alacağız biliyor musun? Rusya'da giymek için.
Senin bir tane hayır uzun bir tane montun var senin ya.
Aa benim şey var lan.
Benim kaliteli, benim bir tane montum yok bu arada.
Devrim.
yedi tane falan var da.
Var.
Bir şey anlatayım size. Eksi kırk beş o zaman.
Benim farklı.
Erzurum'dayız, Armışen'de. Eksi kırk beş. Ben on yedi yaşlarımda filanım abi.
Hı.
Ha böyle oturuyorum. Ha, tişörtle eksi kırk beş.
Allah Allah.
Aynen.
Erzurum'da.
Bizim kuzen gitmiş üzerine bir tane hırka almış.
Öyle dedi.
Sen gaysin, sen salaksın. Bir dalga geçiyoruz. Böyle şort tişört ha. Yanlış anlama. Allah çarpsın. Aa, biz bilmeyiz o mont filan. Ben aa burada İstanbul'da gördüm mont. Moda dediler, giydim.
Börü'den mi?
Bir yere koyun masayı koyayım.
Börü'den gelmiş.
Abi kaftan çanta almış.
Öykücüm burada.
Tam bir genç kız ya.
Evet, Kerem'imi uğurlamaya herkes geldi. Bir tek kim eksik?
Herkes geldi. Kim eksik?
Mert. Batın Mertkaya, Ordu Perşembe.
Ordu Perşembe E S C ayarlamaya çalışıyor. <laughs> Hadi bakalım.
Oğlum
Oğlum.
Evli lan gara, evli lan, evli lan
evli barklı kadın, onu demiyorum.
Yani ne istiyor ne tamam.
gara, evli manyak.
Hayır. O oynar mesela.
Bak bak takıldı.
Tamam da biz oynayamıyoruz kardeşim.
Abi bak ya
Oynayamıyoruz.
Oğlum takılmadım.
abi inanılmaz bir adam ya. Bütün organizasyonu iptal etti ya.
Kanka. O ben değilim, o ben değilim. O şu an aramızda değil.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sizin düğüne em geliyor mu?
<laughs>
Em geliyor.
Allah cezanı versin.
Abi insanların bir kül- kültürü var ya, ben onun için söylüyorum yani.
Abi bu adam
Yani yaklaş.
Ha böyle.
Vur, ek, vur.
yaklaşacaksın o da sana yapacak.
Kamerasına vur.
Su bardağıyla bira içiyor.
Anladım, tamam, vurdun.
Kod'daki E E Erdem mi ya?
Becerdim peki?
O ya.
Olabilir ya.
O ya. Erdem.
Ha.
Şerefsiz. Kod'daki benim E E sensin değil mi?
Ben değilim oğlum.
Oğlum çünkü tam o şey günü oldu ya. Siz girdiniz çıktınız bir şeyler yaptınız ya şerefsizler.
Ya açılmıyor.
Benim de soda A A yap.
Nefes alıp verdiğim anda etlerim katlanıyor direkt. Dedim ki yani o kötü bir görüntü. En azından onları da kapatalım.
Bu arada bu ne kahvesi?
Hindiba.
Hindiba kahvesinin özellikleri nedir?
Hindiba kahvesinin özellikleri tok tutması ve susatması. Böylelikle de kilo verimini hızlandırıyor. Evet.
Hatta bence senin için hareketli bile.
Tadı
Evet.
Ben hani o sana gösterdiğim
güzel.